Keşkeği yapıyorum. Kuzu etli, bol tereyağlı. Keşkeğimizin yarması Erzincan'dan. Kuzu eti Erzincan'dan. Bol tereyağlı. Tereyağımız yaylalardan. Erzincan'ın keşkeği. Milli yemeğimiz.
Tamam mı? Erzincan'da 20 yıllık Kebabistan restoranı işletmekteyim. Erzincan dönerinin özelliği birincisi et. Etin kalitesi. Doğası, tabiatı, otladığı yerler. Biz hayvancılık sektörümüzü kendi çiftliğimiz var. Etlerimizi kendi çiftliğimizde yetiştirip restorantımızda kullanmak üzere bulundurmaktayız.
Biz Erzincan merkezden geliyoruz buraya. Ürünlerimiz deri tulumdan başlar, bidon tulum, tereyağı, kavurmamız, balımız, pekmezimiz, çökeliğimiz, civilimiz. Bunlar Erzincan'ın en yüksek rakımlarında koyunlarımız, keçilerimiz orada otlağında yayılır. Yüksek rakımda olduğu için peynirimizin rahası yüksek olur. Abi 350'den başlar.
Tereyağı nedir, bal nedir?
350 lira tulum peynirimiz, 300 lira tereyağımız, 800 lira kavurmamız, 200 lira çökeliğimiz. Böyle gider. Balımız var 300 lira. Her şey orijinal. Herkesi bekleriz.
Biz kendimiz arıcıyız. Erzincan bölgesinde katılıyoruz. İstanbul'a geldik. Ürünlerimizi getirip insanlarımıza tattırmak ve yedirmek için buradayız. Ürünlerimiz doğal ve organiktir. Bal tabii çeşit çeşit renklere de mahsuptur. Renklilik ne kadar balda çok olursa o kadar hem lezzeti güzel olur, hem Daha verimli olur. Yüksektir. Bitki çeşitliliği, çiçek çeşitliliği boldur. Mesela yüksek rakımlarda, yaylalarda üretilmektedir bu ballar. 1700-1800 rakımlarda. O konuda daha iyi ballar çıkar, tercih edilir. Polenli olur, evet. Polenli olması hem daha tat veriyor hem daha vitaminli oluyor.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.